Herkese selam Pro Gamer izleyicileri. Ben Melih. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki önceki videomda size Nebulous taktikleri vereceğim demiştim. Hemen başlayalım. Herkes teki yapalım ve Avrupa serverımıza bağlanalım. Evet, girdik. Şimdi arkadaşlar. O o o o dur dur dur, kastı kastı kastı. Şöyle medya, tamam. Evet. Şimdi şöyle. Arkadaşlar, niye kasma oldu ya? Bak, o mavi şeyleri yiyerek böyle büyüyebiliyorsunuz arkadaşlar. E niye kasma oldu şimdi ya? Allah Allah. Evet, şöyle şöyle yavaş yavaş gidelim. Ee, şuradaki, aha bakın. Çok kasma var. Ben video çektiğimden dolayı bende çok kasma var. Acayip kasma var. Şöyle Yunus Yunus. Ah ah. Gördüğünüz gibi kaçma taktikleri. Yani orada lag olmazsa ben. Ah ya işte al işte ha ye. Lag'dan dolayı böyle şeyler oluyor. Ee, şöyle ayarlardan. Böyle ayarlardan kendinizi şey yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir şey var. Oyuncular işte burada ne arkadaşlar. Şu anda çevrim içiyim. Arkadaşlık işte. Burada hesap numarası, arkadaşlık, klan savaşı falan diyor. Bakın buradan katılabiliyorsunuz mesela. Ben şuna mesela şöyle tıklıyorum. Katıldım mı? Ne oldu anlayamadım. Oyun dolu diyor mesela, gördüğünüz gibi. Ben buradan girebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de Nebulous'tan bu kadar. Bir sonraki videomuzda karşınızda olacağım arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumları at, yorumda atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.